Rüyada kaymak görmek ne anlama gelir? Rüyada kaymak görmek genelde bol kazanca, helal mala, alın teriyle kazanılan bereketli ve faydalı kazanca işaret eder. Ayrıca toplu mala, anne karnındaki çocuğa, ucuzluğa ve bolluğa, karlı işler yapmaya, arzu edilen işlerin gerçekleşmesine delalet eder. Rüyada kaymak yemek ise mukaddes beldeleri ziyaret etmeye de işaret eder. Rüyada beyaz kaymak yemek veya kaymak satın almak, gelecekte rahatlığa ve mutluluğa delalet eder. Rüyada bir kimse kaymak yese Beytül Makdis'i ziyaret etmeye, ucuzluğa, bolluğa, karlılığa, yapmış olduğu işlerin kolaylaşmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.